Aleykümselam, hoş geldiniz. Allah razı olsun. Saygılar. Şeref verdiniz. Aldı beni aralarından yandık da. Hepsinden şikayetçiyim. Hepsi kendi paralarını değil.
Esnaf
Bu da bir ara incelersiniz.
Şöyle geçtim abi. Geçtim abi.
Genel bölüm.
Tamam abi.
Alalım başkanım. Evet. Efendim, Eski Daire Başkanı, Ulaşım Daire Başkanı. Ee, o da size anlatacaklar yerinde. Ha, tabii geziyor. Fazla vakti zamanı. Sayın Valim hoş geldiniz.
Sağ olun.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Hadi buyurun.
Sayın Meclis Başkanım, çok kısa birkaç cümleyle inşaatımızdan bahsedeyim. otuz beş bin metrekare bir arsa üzerinde toplam altı bin sekiz yüz metrekare inşaat alanına sahibiz. on dört tane içeride firma bilet satış reyonumuz, on iki tane ofislerimizin olduğu bir otogar inşaatımız devam etmekte. Yaklaşık K D V'si iş artışlarıyla beraber yirmi dört milyon liraya mal edeceğiz. yüzde seksen seviyelerine ulaştık. Ağustos on beş gibi de açılışını yapmayı planlıyoruz. Allah nasip ederse. Evet, bu Ağustos on beşte. yüzde seksenler seviyesindeyiz. Ee, binamızın inşaatı tamamlanmadan önce bir e, Malkara Caddesi üzerinden bir giriş çıkış yapılmasıyla ilgili, karayolları ile ilgili bir konumuz var. O konuyu da Ulaşım Daire Başkanımız Erdem Bey izah edecek.
Sayın Meclis Başkanım, Erdin Aral, Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Daire Başkanı. Kısaca ulaşımla ilgili sorunumuz.